Süleyman ÖZIŞIK. Şimdi böyle mi olduk Tatankam? Uzun aradan sonra dün gece ekrandaydı Muharrem İnce. Belki söyleyecek yeni bir sözü, halkın umudu olacak yeni bir vaadi vardır diye umut ettim. Ne bileyim, belki seçimlerden sonra şapkayı önüne koyup düşünmüştür. Ola ki, ola ki hatalarını görmüş de aklı başına gelmiştir. Ola ki hatalarından ders çıkarıp ona göre yol yöntem belirlemiştir diye merak ettim. Çok şükür kafada milim enseme, düşüncede gram oynama olmamış. Seçim meydanlarında izlediğiniz Muharrem İnce'de gram değişiklik yok. Aynı tas, aynı hamam anlayacağınız. Programına katıldığı Ahmet Hakan kaç kez lafını yedirdi, bizimki kaç kez geri vitese taktı sayamadım. Milyonların izlediği programda ne dese beğenirsiniz? Daha önce Metin Temel Paşa'nın apoletlerini sökeceğimi dile getirerek yanlış yaptığımı söylemiştim. Bunu tekrar düşündüm ve çevremdekilere sordum. Entelektüel kesim yanlış yapmadığımı, daha alt gruptaki insanlarsa yanlış yaptığımı söyledi. O ölçümü yaptıktan sonra gördüm ki yanlış yapmamışım dedi. Şaka sanıyor olabilirsiniz ama değil. Aynen bu sözleri söyledi. Bildiğiniz tipik CHP'li kafası işte. Seçimin üzerinden 2,5 ay geçmiş, AK Parti bir başka seçimin startını vermiş, o hala apolet tartışmasında doğru mu yanlış mı yaptığını öğrenmenin derdinde. Efendim, entelektüel kesim doğru yaptığını söylemiş ama daha alt tabakadaki kesim yanlış yaptığını belirtmiş. Alt tabaka diyerek aşağıladığı kesim kendisine oy veren veya vermeyen halk. Tabi alt kesim dediği kim ki? Seçim döneminde oy istenen, seçimden sonra koyun diye hakaret edilen halk. Şimdi sormak lazım. Hani onlar senin esnafın, işçin, memurun, emeklindi beyim? Hani onlara Cumhurbaşkanlığı külliyesini tahsis edecektin? Hani maaş üstüne maaş, kredi üstüne kredi verecektin? Hani adam gibi bir hayat sunacaktın? Seni seçmediler diye şimdi alt tabaka mı oldular? Bu mu sanayi 4.0? Bu mu kuantum fizik? Bu nasıl matematik tatankam, leylek bacaklım? Yalnız hayır yanlış yapmadın diyen entelektüel kesim hangisi, ben asıl orasını merak ediyorum. Belki de Amerika'dan yeni bir telefon gelmiştir ve oradaki kadim dostları sen en doğrusunu yaptın, yanlış yaptığım kararın yanlış, hemen değiştir demiştir. Olur mu olur yani. Yalnız çevresindekiler kendisine şunu lütfen hatırlatsın. Alt tabaka dediği kesim aylar önce apoletlerini söküp kendisini madara etti. Ve yine birileri hatırlatsın, apoletlerini sökeceğim dediği Metin Temel Paşa o günden sonra orgeneralliğe terfi etti. Yani omuzundaki yıldızlar galaksiyi andırıyor. Bundan sonra o apoletlere dokunmak sıkar biraz. Süleyman ÖZIŞIK, internethaber.com.